Hocam ben şişkoladım, ne yapayım? Şimdi bence biz bu işi önce beslenme kısmı için, egzersiz kısmı için, bir de bakış açısı kısmı için değerlendireceğiz. Beslenmeye şöyle yapalım. Şimdi bunlar bizim proteinlerimiz olsun. Ondan sonra burası bizim karblarımız olsun. Karb, karbonhidrat. Burası da bizim yağlarımız olsun. Ben olsam bunların hepsine önce doğada var mı yok mu diye kati suretle siyah ve beyaz kadar ayırırım. Doğada olmayan bir şey yemeyerek başlarım. Demek ki doğada var mı? Ne demek doğada var mı? Mesela sucuk doğada var mı? Yok. Mesela et seçeceksin. İşte pastırma var mı? Yok. Başka işlem görmüş sosis, X, Y, Z doğada var mı? Yok. Demek ki öyle bir ayıracağız. Geliyorum karbonhidratlara. <clears throat> Un var mı doğada? Yok. Ondan sonra ne bileyim işte ambalajlı gıdalar, aburlar, cubur, kek. Kek var mı doğada? Kek yok. Say bak buraya istediğin kadar soru aynı. Doğada var mı yok mu? Cevabı hayırsa yemiyorsun. Hayır. Yağlar da öyle. Yağlarda da şu konu var. Ne kadar az işlem görürse. Sıkma zeytinyağı aldın. Kullanabilirsin. Peki ama pişecek mi? Isı görecek mi? seksen derecenin üstüne geçen hiçbir yağ iç. Hiçbir yağ artık sağlıklı yağ olmuyor. Bunun da sağlıklısına bakacağım. Peki mesela ceviz. <clears throat> Ceviz doğada var mı? Var. Niye ceviz? Çünkü cevizde çok güzel yağ var. Yağ kaynağı. Zeytin var. Tamam mı? Yemeklerime ne tür yağ koyacağım sen onu da söyle derseniz de. Mümkün mertebe. Pilav mı yapıyorsun? Azıcık yağla yaparsın. Pişti. Altını kapattın. Koy içine o zaman tereyağını ya da zeytinyağını. İşlem görmesin. Demek ki ısıl işlem görmeyecek. Yanıyor. Isıl işlem yok. Tamam. Yemeklerinde kullanırken böyle. E diğerlerine de bir zahmet Google'a artık yaz. Ya sağlıklı yağ kaynakları nedir diye. Kuru yemişler, tohumlar, Zeytini, avokadosu çok güzel. Avokado yiyip de mutlu olmayan insan insan <laughs> insan insandır. Demek ki ne yapacağız? Soru bir, doğada var mı yok mu? Şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Karbı da olabildiğince işlemini biz yapalım. Yani ben yapayım. Kolay kolay böyle çözülüp çiğnenip yenemesin. <clears throat> Unlar o yüzden öyle, o, o yüzden tercih edilmez. Hamur o yüzden tercih edilmemelidir. Yani biz bütün bu detayların arasında kayboluyoruz ama bilmemiz gereken şeyler bunlar. Doğada var mı yok mu? Buradan seçtikten sonra zaten işin çok büyük bir kısmını halletmiş oluyoruz. Peki egzersiz ne yapacağım? Hangi oram için hangi hareketi yapayım, buram için hangi hareketi yapayım sorusu çok soruluyor. Şimdi şöyle yapacağım. Diyeceğim ki ben mesela, abi ben haftada kendime, bak kendime üç gün ayırırım. Bir gün, iki gün, üç gün. Bunu istediğin kadar hareketli olarak değerlendirebilirsin. İster içine dans koy, ister yürüyüş koy, ne koyuyorsan koy. Önce bu alışkanlığı bir kazan. Haftada üç gün, üç saatten, iki saatten, bir buçuk saatten neyse. Bunu kendine ayıracaksın ve programına yerleştireceksin. Allah korusun yani kıyamet kopmadıkça buraların yerini oynatmayacaksın. Demir baş olacak, o kadar önemli olacak. Ve, ve bir de hareket peşinde gitmeyeceğiz. Onlar detay. Yani oram için bu hareketi yapayım, buram için bu hareketi yapayım, işte kol altım için hangi hareketi yapayım de gitsin. İyi de vücudun geri kalanı çok fit de sadece orası mı bozuk? Hayır, demek ki olabildiğince tüm vücut hareketlerini kullanacağız. Tüm vücudu dahil ettiğimiz hareketler olacak. Ve kaslarımızda birazcık kas ağrısı olacak. Anlaştık mı? Bence anlaşmalıyız. Şimdi bunlar en temeli inşa ediyoruz. Bunları başaran insan ondan sonra üzerine artık işte efendim hangi supplementi kullanayım, işte hangi saatte yiyeyim, bilmem ne sorularını daha sonra sormalıdır. Önce bir temizi çekelim. Buraya geleceğiz. Burada da bakış açısı. Bir kere vücudundan sen sorumlusun. Beğenmiyor musun? Şikayetçi misin? Bu senin vücudun.
Çocuğun gibi düşüneceksin. Yani sen çocuğuna çok iyi baktığında o mu şikayet edeceğin çocuk oldu? Seçerek konuşmaya çalışıyorum ki kırıcı olmayayım diye. Yani evet, çünkü insanlar kendi, başta kendilerine karşı çok kırıcı oluyorlar ama çok adil olacağız. Ya ben yedim, yattım, kötü muamele ettim, bu hale geldim. Neye şikayet ediyorum? Kime şikayet edeceğim? Yani kendi vücudumu gidip başkasına mı şikayet edeceğim? Ve bir de <clears throat> ha şurada şey de söylemek isterdim ya. Bak, yüzeyel yaklaşıyoruz. Yani sadece yüzeyel. Heh, damak tadıma uyuyorsa tamamdır, lezzetli yemek. Hayır, ötesini de düşüneceğiz. Mevzuların derinini, ötesini, sirayetini, etkisini hepsini düşünmemiz gerekiyor. Tamam mı? Sirayet, dirayet, adalet. Yediğin nereye sirayet ediyor? Onu göz, göze alacaksın. Burada sabırlı olacaksın, dirayet göstereceksin. E, bir de vücuduna bakış açısı olarak da adalet duygun olacak. Adil olacaksın. Kabul edeceğiz ya. Ha, bu benim karnemdir. Davranış biçimlerimin, yaşam tarzımın bir karnesi olarak vücudunun ortaya çıkar. Kar ne? Bizim nesil karne böyleydi arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Tamam, buraya da öğretmen not, notlar yazardı. Şimdi ben buraları düzeltirsem karne kendiliğinden düzelecektir. Hmm. Beni eleştiriyorlar. Şöyle kilo aldın, şöyle şişkoladın, bilmem ne. Dışarıdaki kişi seninle ilgili ne söylüyorsa inan bana senin kendine söyleyemediğin şeyleri başkası söylüyordur. Sana diyor ki çok kilo aldın diyor. Aldığın için söylüyor. Ama bunu sen kendi kendi özün bunu kendine söyleyemediği için başkalarından duyuyorsun. Başkalarının da ağzı torba değil büzemediğin için söylemiş oluyorlar ve bozuluyorsun, üzülüyorsun. Kendini itiraf edeceksin. Ben yaptım. E kim düzeltecek? Ben düzelteceğim. Beni bir baş başa bırakın. Bu yolculuğa girdiğinizde hem kendi kafanızın içinde, hem canınız, <laughs> hem dışarıda birileri zaten engel olmaya çalışacak. E sen burada sağlıklı yiyeyim diye çabalarken içinden bir şey çıkıp diyecek ki boş ver yeme, öyle yap. Yani dışarıdan birileri de içeriden de bir tarafların da seni bu yoldan alıkoymaya çalışacak. Bunu anlayan, bunu anlayan, bunu, bunu idrak eden kişinin bence daha fazla başka bir şey bilmesine gerek yok. Ayarlarımız bozulmuş. Ha bir de hız ibresine değineceğim. Mesela sıfır, elli, yüz olsun. Bizim kendimizden dikkatimizi kaçırdığımız an bizim hız ibremiz Yavaşlar, geriye doğru gider. Biz bazen fazla gaza basıyoruz, yüze geliyoruz, sonra yine dalıyoruz. Entropi, hani kendi kaderine terk ettiğin her şey bozulmaya mahkumdur ya. Sen burada şansa bırakıyorsun. Biz bir gaza basıyoruz, yüzle gidiyoruz, ondan sonra geri çekiyoruz. Optimum iyidir ya, ellide ortalamada kalabiliriz. Buralarda takılıyoruz. Sonra niye burada değilim, niye burada değilim diye üzülüyoruz. Çünkü buradan geri düşmeyeceğiz arkadaşlar. Her şey seni geri düşürmek isteyecek, yavaşlatmak isteyen birçok faktör, unsur olacak, içsel ve dışsal. Ama bu, şaşmayacaksın. Nasıl ki burada şaşmayacaksan, nasıl burada şaşmayacaksan, nasıl burada kendine karşı adil olacaksın, şaşmayacaksan. Bence dünyanın en güzel izahı oldu. Gerçekten bizim aslında bu kadar sade bir biçimde bunları anlamaya ihtiyacımız var. Ondan sonra yok bromelin kullanayım mı, yağ yakıcı kullanayım mı, ödem atıcı kullanayım mı, bilmem ne, bilmem ne. Ha, bir de ellere bak. Her sabah kalktım ellerine bak. Ellerim şiş mi? Ellerin şiş, şiş ise vücudunda inflamasyon vardır. Yani bağışıklık sistemini tetikleyecek bir şeyler yapmışsındır. Her gün üst üste şişerek eklenen eller hangi yola doğru gittiğini söyler. Aa, sabah uyandım, ellerim, hmm, parmaklarım çok rahatsa demek ki doğru yoldasın. Onu da eklemiş olayım. Bir de öpmüş olayım. <clears throat>